Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, şakası da
Bu oyun kaçmaz ama acılı bir şekilde ne yapıyoruz?
kaçarız.
Arkadaşlar acı biber kaçıyor. Hadi oyunumuza geçelim. Ne yazalım? Seyyid Kaçmaz mı yazalım?
Hayır hayır, acı biber Yusra.
Acı biber <laughs> Yusra. <laughs> Tamam. Hadi bakalım biberimiz oyuna girsin. Oo bak şimdi. Hazır mısın? Bak.
Acı biber Yusra pıt pıt.
Allah ya, devirme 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 devirme. Abo, birinci olmamız lazım. Arkadaşlar mutfağın en mükemmel. Bak bak satta da gitti çocuk. Çocuk gitti orada. Koş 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 şuradan koş. Birinci olmam lazım.
Hadi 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 yarabbi.
Birinci olmam lazım. Birinciliği evet geçtik. Hayır. Ah be. İkinci olduk ya. Tüh ya. Play diyoruz ve oyuna giriyoruz. Oo 8 kişi mi? Oo bıçak mı dönüyor? Arkadaşlar biz bir küçük biberiz. Mutfakta koşu yaparız. Koşu yapıyoruz ve mutfaktaki en iyi yavaş. En iyi biber olmaya çalışıyoruz gibi. Yumurta da var, portakal da var. Sakın. Yusruş birinci gidiyorsun kızım. Ayağa gitti. Abo, o hepsi gitti. Ayağa kalk, ayağa kalk.
Hepsi birden.
Koş, koş, koş. <laughs> Oo, ay birinci olduk be. Yusra süpersin kızım, sen devam et.
Üçüncü olduk.
Üçüncü olmadık. Üçüncü bölüme geçtik. Tıkla. Süper oynadım be. Onu tıklama aşağıya. No thanks de.
No thanks.
Aynen. No thanks. Seç bakayım. Play de bak.
No thanks.
16 tane yarışmacı mı? Yusra suya girme. Yeşillerin üstünden geçecektin.
16.
Anam. Telef olduk. Yusruş. Yusruş yeşilin üstünden geç. Sonuncu olduk bu el. 10.'yuz şu an. Sonuncuyuz. Bulaşık süngeriymiş onlar.
10.
Vay be. Bak burada da aşçılarımız yemek yapıyorlar. Onları yemeğini süsleyeceğiz. Abo burada bir bayağı bir sıkıntı oldu.
Yeah.
Süngerlerin üstünden geç.
Öndeyim, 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 öndeyim.
Süngerlerin üstünden geç. Devam et. Gene iyi tamam. Üçüncü ya 16 kişi arasında üçüncü olmak gayet iyi bir başarı bence.
Ben çokum.
Açılıyor. New karakter. İstemiyor. Ya boş ver, istemiyoruz.
Ne yapar?
Devam et. Devam et. 16 yarışmacı. Yusruş'um. Oo, bu ne ya, mutfakta bunun ne işi var, gitti o. Yarışmacıların yarısı <laughs> salatalık oldu. <laughs> Çoban salatası oldu. Yusroş kızım on kaç kere takıldın ya.
Gerçekten çoban.
Koş. Heh, devam et. İleride de gene bunlar bir yere takılmıştır. Sen bunlardaki arayı fark kapatırsın. Uçağın üstüne koşma. Biberin alt tarafı gitti.
Ay kanka ya.
<laughs> Aa, iyi geçtin ha. Burada da hamur açıyorlar. Pizza olduk.
Pizza oldu.
<laughs> Şu an yapıyor pizzayı.
Biz pizza.
Bir daha pizzanın üstüne geldik. Bir daha koş.
Neyse sen oyna.
Ben mi oynayayım? Koş oğlum, koş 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 koş.
Sen en arkadayız.
En arkadayız kızım. Oyun bitti zaten. Herkes bitirdi şu an oyunu. Koş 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 koş. Ne kaldı? Bunlar ne yapıyor? Orada et dövüyorlar. Evet, 16. olduk. Yani sonuncu olduk. Ne olacak? Bizim haşlamamızı yapacaklar. <laughs> Devam et kızım. Play'de 5. Biberimiz çok yoruldu. Acı biber yoruldu. Kızım devam et. Bak. Bu el yapman lazım, tamam mı? Obo, acı biber Yusra koşuyor.
En öndeyim, en öndeyim, en öndeyim.
Yusra muz geçti bizi. Muz geçti. Burada dikkatli ol.
Geçsin.
Dikkat. Burada bir kıyım oldu arkadaşlar. Herkes perişanları oynuyor.
Geç.
Devam et.
Çabuk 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 çabuk.
Hoppa Yusroş mutfak tezgahından aşağıya uçtu.
Al.
<laughs> Kızım bana niye burada veriyor? Oho, ortalık çok pis karıştı. Koş. Allah bir daha vurdu. Kepçeye çarptık.
Kepçeye çarptı.
Ne oluyor ya? Burada <laughs> yeşil biber de geçemedi. Bir daha geçemedik. Dur geçeceğim şimdi.
Herkes geçiyor, biz niye geçmiyoruz?
Niye beni oradan başlatıyor ya? Beni şuradan böyle sağdan başlatsa ya. Ha. Şimdi böyle geçeceğim. Ne oldu ya?
Ne oluyor be?
Salça olduk resmen. Oğlum kim vuruyor bana bak salçamız.
Biber salçası olduk resmen.
Kimse geçemiyor burada.
Burası çok acıymış ya.
Aha geçtik. Vallahi geçtik.
Oh be.
Geçtik de çok kötü olduk. Sonuncuya doğru. Evet. 13. oldu.
Gittik.
Dur bu eli tamamen kendim oynayabilir miyim? O dondurma da var.
Hayır ben.
Bu eli ben oynayayım. Ondan sonraki eli sen oyna. Yusra dondurma da var kızım.
Nerede, ben görmedim dondurmayı.
Bir yarışmada çizgi geçtiler, görmedin mi? Bak şimdi devam et. Bak şimdi babanı izliyor musun? Nasıl acı biber koşusu yapılır izle. Evet. Anam düşüyorduk.
Kepçe var.
Çok iyiyiz.
Kepçe var.
Geçtim bak, çok iyi geçtim bak. Konuşuyorum. Nereye takıldı?
Yarabbim.
Of of of. Aa, ben yapmadım, yandaki vurdu bana.
Ya.
Koş oğlum, koş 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 koş. Aa burada bayağı bir sıkıntı çıktı arkadaşlar.
Koş. Evet.
Evet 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 evet, çok iyiyiz. Çok iyiyiz. İkinciyiz. İkinciyiz. Uha, çok iyi. Biber oynayışı yap bakayım.
Bak böyle.
Böyle dilim dilim kesiyorlar, öyle oynuyor. <laughs> Devam et.
Diye kaçıyorlar.
Biber oynuyoruz. Yusroş'um oyunun başında. Bas no thanks de kızım. Tamam biberi yedim bitirdim kızım, biber kalmadı. Ama acı biber sen yemezsin. Bu arada arkadaşlar Red Ball oyununun acı biberli oyununu istiyorsanız yorumlara yazın. Çok yorum geldi. Bakalım tekrardan isteyecek misiniz?
Ya.
Ne oldu? Kızım ne yaptılar seni? Dilim dilim yapıp pizzanın içine mi attık? <laughs> Kızım bak, sol ve sağ olmak üzere iki yönümüz var. Hadi kızım koş.
Bak ayağın dolanmasın. Onun önüne gitmeyeceksin. Hele şunu gitmeyeceğim. Bak o çizgiye vuruyorum diyor. Oraya yani. Aha o burada bayağı kalmıştı. Aynen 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 çok iyi. Ekmek arası biber isteyen var mı? <laughs> Yusruş gene iyi bitirdim bak. Bak bak yumurta, elma, armut koşuyor gördün mü?
Evet.
Mükemmel.
Biz niye kazanınca orada duruyoruz, onlar gidiyor?
İnşallah onları da alır. Onlar geriden geldiği için onlar da koşturuyorlar. Biz bitirdiğimiz için duruyoruz. No thanks de. Bak mouse'u böyle al. Şöyle başla, böyle devam et. Bak sola ve sağa. Bak dondurma var, muz var, salatalık var. Kızım koş. Neye bakıyorsun gözünü seveyim. Gitti bıçağın üstüne çıktı ya.
Alsana öne be.
Sen oyna be. Dur bakalım. Nereye gitmiş ekran? Öyle yerde veriyorsun ki beni dilim dilim ettirdin ya. Koş oğlum. Hadi aslanım. <laughs> Ayrıl da gel. Koşuyoruz. Umarsızca koşuyoruz. Şurada, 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 şurada. Ama ne oluyor? At aşağı kendini. Hiçbir şey beceremedik. Kızım öyle yerde verdin ki perişan ettin beni. Koş. Valla şurada bir yerde büyük ihtimal bayağı bir takılmaca olacak ki olmuş zaten bak. Buraya geçemiyorlar bak. Bu. Allah vurdu. Biber. Acı biber oldu. Salça biber.
Salça biber.
<laughs> Mutfağa bak tosma gibi. Aa gene 10. olduk. Dur beyli baştan sonra ben oynayayım bakalım. Başarabilecek miyim? Ah kal. Aa en arka sıraya attı başarısız olduğumuz için. Gençler koşun birbirini alın bak. Beni kim itti aşağıya? Biri bana vurdu bak. Şu çikolatalı süt bana vurdu Yusruş, gördün mü?
Muz itti.
Vay hay vay. Biz seni çok seviyoruz. Her zaman da yiyoruz. Allah'ım aşağı düşüyordum. Koşun gençler, koşun gençler, koşun gençler, koşun gençler.
Elma da var, karpuz da var.
Aynen her şey var. Oğlum buradan. Evet, evet, evet birinciyiz. Birinci.
Birinciyiz.
Birinci olduk. <laughs> Birinci olduk. Hadi bakalım sen oyna. Birinci olabilecek misin? Evet hadi koş kızım. Bu el senden birincilik bekliyorum. Koş. En arkadan başlamış olman önemli değil. Önemli olan yarışmayı bitirmen. Her yerde alıyor. Mutfak darmadağın oldu. Evet. Yemekteyiz oyunu gibi program. Koş.
Yemek yapıyoruz sanki acı biberden.
Aynen koşuyoruz. En iyi mutfağın ürünü biz olacağız. Kızım ikincisi. Onu geçmen lazım. <laughs> Hepsi geçti bize Allah.
Git be, gidin.
Kızım bana niye veriyorsun burada ya?
Ya ama
E koştur kızım. Pes etme ya. Bıçağın üstüne gitme. Sen bile bile bıçağın üstüne gidiyorsun dilim dilim.
pes ediyorum, pes ediyorum.
Tamam bırak bana, ben oynarım. Hepsi geçmiş. Oyun bitmiş. 16. olmuşuz. Pes ediyorsun.
16.
Bakalım bu elde ben ne yapabileceğim? Hadi bakalım. Evet başladı yarışma.
Aa.
Ana!
Biri vurdu arkadan. Bak ağzı açık kaldı biberin. Koş oğlum. Evet oradan gitti. 9. sıradayız. Ayrıl da gel bebeğim. Ayrıl da gel. Evet burada. Oh. <laughs> Tiplere bak ya. Anam anam abi kişi gitti. Ay değme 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 değme. 6.'yız. Takılmanız lazım gençler. Geçtik. Bir kişi gitti. Tokmakladılar kafasını. Devam. Tamam. Açıyor açmıyorum.
Açıyor açmıyor.
New karakter.
<laughs>
<laughs> Açıyor gibi yaptım ama açmadım.
Açıyor açmıyor.
Hepinizi kandırdım. <laughs> Evet acı biber Yusra bakalım bu el dilim dilim olacak mı? Kızım elleşme. Koş oğlum koş. Yusra ablanız bize yanlış yaptı. Koşuyoruz. Kendisi halbuki acı biber Yusra oldu ama bizi burada değil mi?
Çorba dökmüşler ya.
Çorba değil o kızım, salça dökmüşler.
Çorba.
Oy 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 oy. Anam korkudan aşağı düşerken küçük bir sıyrık aldım. Çoban salataya kapı. Ne oldu?
Ne oldu?
<laughs> Aşçılardan biri bize tekme attı, yukarı uçtuk. Bacağımız gitti. Üzülme oğlum.
Üzülme. Aman aman.
Üzülme. Her defasında üstüne atlıyor bıçağın.
Ha şu bıçaklar olmasa rahatlayacağız ya.
Kızım bıçak olmaz, oyunun anlamı olmaz. Burada zaten bir katliam yapıla bak. Abo elmayı gördün mü, aşağı düştü. <laughs> Dur bakalım. Bu elde birinci olmak istiyorum. Devam edelim. Evet 3, 2, 1. Babişko yenecek mi? Acı.
Seyit, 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 Seyit.
Kızım mouse vurma. Mouse oynuyor. Ona vurunca mouse hopluyor havaya. Yusra birinciyiz kızım. Hiç bak beni bozma. Burayı yenmemiz lazım. Bekle.
Puni, puni, puni. İtiyorum seni. İt, it.
Gittim gittim gitti. Oo, işte bu. Mutfağın birincisi Acı Biber Yusroş. Acı Biber Yusroş'umuzla mutfakta birinci olduk. Bu tarz oyunların gelmesi için ne yapalım?
Ben bir abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye.
Bye bye.